Ellerimizle kızı ateşe attık.
Çocuklar, üzülecek zaman değil.
Yaptıysanız da telafi edeceksiniz.
Anneme gitmek istiyorum.
Evinde burası, ocağında.
Kendi kızını örgüte teslim eden de.
Lan sen ne diyorsun Lan?
tamam. Abi tamam.
Bu işe beraber girdik, beraber bitirelim Mehmet.
Sessizce yapın bu işi.
Şimdi ne yapacaksın bakalım Ramiz?
Gidelim, Meleği kurtarıp çıkalım.
Çatışma sesi. İnsana yaşadığını hissettiriyor.
Polis! Teslim olun!
Fena tuzağa düştük.
Hepsini indireceğiz. Her yerdeler. Her şeyi gördünüz. TC polisi nasıl korkup kaçtı. Şunu bilin ki bu daha başlangıç.
Başlıyor muyuz?
Gerekeni yapalım.
İnşallah ölürsün.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.